Hazırladığınız tabloda hesaplamalar yaparken tablo hücrelerine A bir, A iki, B bir, B iki gibi harfin bir sütunu ve sayının bir sırayı temsil ettiği gösterimlerle başvurabilirsiniz. Bu işlem için tek hücrelere ilişkin başvuruları ayırmak üzere noktalı virgül ve atanan bir aralıktaki ilk ve son hücrelere başvurmak üzere iki nokta üst üste kullanılır. Örneğin A yedi ve B yedi hücrelerindeki sayıları toplamak istiyorsanız, ayraç içindeki hücre ifadeleri arasında noktalı virgül olan formülü kullanmanız gerekir. Ya da A ikiden B yediye kadar olan hücrelerdeki sayıları toplamak istiyorsanız, veri grubundan formül seçeneğini seçtikten sonra ayraç içindeki hücre adları arasında iki nokta üst üste olan formülü kullanmanız gerekir. Veri grubundaki formül seçeneği ile görüntülenen iletişim kutusunda sayı biçimi iletişim kutusuna sayılara ilişkin bir biçim girerek sayıları istediğiniz şekilde görüntüleyebilirsiniz. Örneğin tablonuzdaki hesaplamalarda bulduğunuz sonuçları ondalık sayı yüzdesi olarak görüntülemek için bu kutudan uygun seçeneği tıklatmanız yeterli olacaktır. Bu kutudan size uygun başka seçenekler de belirleyebilirsiniz. Word programı hesaplamalarınızın sonucunu seçtiğiniz hücrenin içine bir alan olarak ekler. Başvurulan hücrelerdeki değerleri değiştirirseniz, alanı seçtikten sonra F dokuza basarak hesaplamanızı güncelleştirebilirsiniz. Word programı ile tablolarda basit hesaplamaları gerçekleştirebilirsiniz. Karmaşık işlemler için Excel programını kullanmanız daha doğru olacaktır. Özlem Temelli.